Onu söylemek için bence daha çok erken. Ben her zaman en iyisini yapmaya çalışırım. Her zaman nasıl takıma destek verebileceğimi düşünüyorum ve en iyi şekilde onu yapmak istiyorum. İlk günden de bunu göstermek istiyorum. Soruyla ilgili yani ilk günlerden beri yani bunu söylemek çok zor bence. Daha çok erken onun için. Hayırlısıyla göreceğiz.
Levent, hayırlı olsun. Mustafa.
Kampın ilk günleri nasıl geçiyor? Bence iyi geçiyor yani takım dediğim gibi herkes hazır geldi. Herkes en iyi şekilde idmanları yapıyor. Yoğun geçiyor. Yani çift idman yapıyoruz her gün. Tabii ki ben özellikle herkesi daha çok tanımak istiyorum. Daha iyi tanımak istiyorum. Sonuç olarak ben yeni gelen bir oyuncuyum. Dediğim gibi takım arkadaşlarım beni çok destekliyor bu yönden. İdmanlar da çok güzel geçiyor benim adıma. Bu dolayısından çok mutluyum burada şu an. Tabii ki önümüzdeki sezonda veya hatta önümüzdeki hayalim neyse onlar için çalışıyorum. Tabii ki milli takım formasını giymek beni çok gururlandırır. Hayalim onlar. Onun için en iyi şekilde çalışmak istiyorum ve kendimi göstermek istiyorum.
Süleyman Bey.
İlk önce buraya gelmekten yani çok mutluyum. Sonuçta büyük bir camia. Mourinho'nun hakkında daha önce de demiştim. Yani benim için her zaman güzel bir şeydir. Yani bu kadar büyük hocayla beraber çalışmak. Çünkü her zaman hem hocadan hem tüm teknik ekibinden bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Dediğiniz gibi daha gencim. Geçen sezonlarda iyi hocalarla çalıştım. Her zaman iyi bir şeydir bence. Çünkü en iyi hocalar en iyisini öğretirler, en iyisini verirler sana. Benim adıma yok, hiç korkmadım yani. Benim için tam tersi güzel bir duyguydu.
Son soru Doruk Bey.
Levent, bizim dışarıdan
<laughs> Yani şimdi 3-4 gün oldu yani kampa geleli. Onu söylemek çok zordur. Tabii ki herkesi yeniden tanıyorum. Tabii ki birkaç isim daha önceden de tanıyordum. Emre olsun beraber oynadık. Dzeko'yla geçmiş Almanya şeyi var yani. Onunla Almanca'da konuşabiliyorum. Merkat, Hakan dediniz. Ya herkes gerçekten beni çok iyi karşıladı. Yani ben şu an diyemem yani beni iyi karşılamadılar. Burada olmaktan mutluyum. Herkesle şu ana kadar iyi anlaşıyorum. Öyle yani herkesi günden güne daha iyi tanımak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Basın toplantımızın sonuna geldik. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Fotoğraf için sadece foto muhabiri arkadaşlar alalım.
Süleyman abi, Süleyman abi takma abi, Süleyman abi.
Kameralar lütfen kalsın burada.
Ömer abi.
Hoş geldiniz. İlk önce burada olduktan çok mutluyum. İlk günler çok iyi geçti benim için. Takım arkadaşlarım iyi destekle beni karşıladı. İlk idmanlar da çok iyi geçti. Herkes iyi, güzel, hazır bir şekilde geldi. Burada olduktan, Fenerbahçe kulübünde olduktan çok mutluyum.
Doruk Bey buyurun.
Doruk Tecimer, TRT Spor. Ses geliyor mu?
Geçen sezonla ilgili ilk önce tabii ki Karagümrük Kulübü'ne nasıl destek olabilirim, nasıl en iyi mücadele verebilirim diye düşündüm. Yani transferle ilgili çok bir şey düşünmedim. Tabii ki zor bir durumdaydık. Hoca da benim gitmemi istemedi zaten. Ben de geçen seneki Karagümrük takımı kaptan olarak yani yalnız bırakmak istemedim ve sonuna kadar yanındaydım. Sonuçla itibaren Fenerbahçe'den teklif gelince onu tabii ki sevinçle karşıladım. Çünkü yani hayalimdi, gurur duyuyorum bu takımda olmaktan. Çok şükür transferde oldu yani.
Buyurun.
Levent, öncelikle hayırlı olsun. Fenerbahçe'ye hoş geldin. Ben şunu sormak istiyorum. Sen kariyerine sol bek olarak başlamadın aslında. 2022'nin sonuna doğru Caner Erkin'in ayrılmasının ardından Karagümrük'te sol bek olarak oynamaya başladın. Bu kadar kısa bir süre içerisinde de Fenerbahçe gibi büyük bir camiaya transfer oldun. Yaklaşık 1,5 yılda sol bek olarak, yani sol bek oynamaya başladığında Fenerbahçe'ye transfer olacağını hayal ediyor muydun? Teşekkür ederim.
Ya tabii ki futbolda onu hiçbir zaman için bilemezsin. Yani sol bek pozisyonla ilgili çok iyi değerlendirdim diye düşünüyorum. Kendime çok güzel bir pozisyon buldum diye. Önceden orta saha olarak da kendi özelliklerimi sol bek pozisyonunda değerlendirdim. Benim için iyi bir pozisyon. Şu an mutluyum o pozisyonda. Tabii ki dediğim gibi buraya sol bek olarak geldiğim için de çok mutluyum.
Süleyman Bey.
Öncelikle hoş geldin. Başarılar diliyorum genç bir arkadaş.
Tabii ki Mourinho hocayla çalışmak herkes için ve benim için çok büyük bir gurur. Yani dünya çapında bir hoca yani. Onunla ilgili bence her oyuncuyla öyle o şekilde davranıyor. Yani her oyuncuya şu ana kadar tabii ki çok gün geçmedi. Herkesi daha iyi tanıyorum burada. Ama hocayla ilgili desem herkese ve bana çok iyi güven verdi yani ilk günden beri. Onlar da ufak tefek şeyler. Onunla güveni gösteriyor bence.
Onur Bey.
Levent, öncelikle
Tabii ki bir oyuncu her zaman kendini geliştirmek istiyor. Daha önceki arkadaş dediği gibi ben aslında 2 sene önce orta saha oyuncuydum. Yani hem 6 numara hem 8 numara hem 10 numara bile oynadım.
Onun için ben şu an farklı pozisyonlarda oynayabilirim. Yani hem sol bek hem orta sahada beni kullanabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi her oyuncunun ve benim de her zaman geliştirmek için yani idman yapıyoruz, hocalardan bir şey öğreniyoruz yani. Öyle yani.
Buyurun.
Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Şunu sormak istiyorum. Sol bekte hem Ferdi var hem Oosterwolde var. Nasıl bir sezon geçer sence?